Bu tür mekanlar aslında uzunca bir süredir gençlerimizin bizden istediği mekanlar. Sürekli şunu söylüyorlar: başkanım bize öyle bir yer yapın ki biz orada ders çalışalım, arkadaşlarımızla buluşalım, dinlenmek istediğimizde çayımız kahvemiz olsun, yürüyüş yapmak istediğimizde mekan buna uygun olsun. Biz de Darıca'daki Millet Bahçesi'nin içindeki bu mekanı bulduk. Gençlerimiz bu mekanda kitaplarını okurken, derslerini çalışırken beraberinde Marmara Denizi'ni izleme imkanına da sahip olacaklar. Bir yandan çalışma, bir yanda dinlenme. Spor yapmak istediklerinde spor yapabilirler. Buradaki profesyonel alanında uzman arkadaşlarımızdan koçluk konusunda destek alabilirler. Bu mekanda diğer arkadaşlarıyla bir araya gelebilirler. Yaklaşık 20 bin civarında kitap var. 28 bin civarında dijital kitap var. Bunun yanında diğer kütüphanelerimizdeki dijital kitaplara erişim imkanı da var. Dolayısıyla burası modern bir kütüphane ile geleneksel bir kütüphaneyi bir araya getirmiş eşsiz bir konsept. Manzara açısından baktığınızda da başka bir benzeri yok. Türkiye'nin en güzel manzaralı yeni nesil kütüphanesi ve gençlerin buluşma mekanı burası. Gençlerimize hayırlı olsun.